Evet, eczacıların %99'u ilaç bulmakta zorluk yaşıyor. Yurttaş hem ilacını bulamıyor hem de ekonomik kriz nedeniyle ödeyemiyor. İlaçta tedarik krizini ve eczacıların yaşadığı sorunları eczacı Utku Buksur'la konuşacağız. Sayın Buksur, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, ilaçta yaşanan bu tedarik krizlerinin nedenleri nedir sizce Sayın Buksur?
Ya öncelikle şimdi tam ya aslında tüm olaylarda olduğu gibi biz burada da dışa bağımlı bir ülkeyiz.
Evet.
Kendi ilacımızı kendimiz üretemiyoruz. Daha doğrusu kendi etken maddemizi kendimiz üretemiyoruz.
Hı hı.
En basit ilaçlarda bile. Bu yüzden dışarıdan bunları ithal olarak alıyoruz.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir problem var önümüzde bizim. Euro kuru aslında Euro kuruna gelen zam 4.57'den 6.29'a çıkan zamdan konuşuyoruz. %30, %35 oranında. Bu zam 169 civarında kalemi ilgilendiriyor. Hani bu zam çözüm olur mu? Bu zam ne yazık ki çözüm olmaz. Hani 6.29 Euro kurunu sabit diyoruz ama Euro kuru gerçekte reel bir şekilde 15,5 lira civarında. Hani ilaç firmaları da dolayısıyla bize ciddi bir ambargo uygulayacak. Birçok ilacı tamamen Türkiye'de göremez hale geleceğiz artık. Bunlardan hani başlıcaları da biyoteknolojik yöntemlerle üretilen insülin ilaçları, kardiyovasküler hastalık ilaçları, antibiyotikler, bu gibi ilaçları zaten bulamıyorduk. Artık tamamen piyasadan isimlerinin silineceğini düşünüyorum.
Evet, peki siz de az önce ifade ettiniz, ilaç fiyatları dolara sabit ve yaşanacak olaylardan bahsettiniz. Peki yurttaşın hali nasıl olacak bu tablo karşısında sizce Sayın Buksur?
Evet. Halkımız zaten işsizlik ve pahalılıkla mücadele veriyor yoğun bir şekilde.
Evet.
Yani hepimiz de görüyoruz, basından takip ediyoruz. Yemek sepeti direnişi, Migros direnişi gibi. Bu arada onlara da selam olsun. Halkımız zaten ciddi bir pahalılıkla mücadele ederken şimdi bu ilaç fiyatlarına gelen zamları da devlet kendi kompanse etmiyor. Yine halka yansıtıyor. Halka işte ilaç katkı payı farkı, muayene farkı gibi kalemler aracılığıyla doğrudan halktan aslında bu zamları mahsup ediyor. Hani böyle <laughs> olunca da aslında ilaca gelen zam hiçbir şekilde halkın yararına olmuyor. Tam tersi halkın yine zararına oluyor. Halkın yine cebini yakıyor. Hani eczacılar olarak aslında biz de istemiyoruz. Fakat böyle bir sistem işte biz sağlığı ücretsiz hale getirdik gibi benzer yanlış propaganda araçlarıyla hani sizden eczacı para istiyor. Aslında devlet tüm ilaçları ödüyor gibi propagandalar yapıldı yıllarca. Ama bunlar ne kadar geçersiz olduğunu da halkımız anladığını düşünüyorum.
Peki yurttaştan size tepkiler var mı bu konu hakkında?
Çünkü çok ciddi.
Yani yurttaş size tepkide bulunuyor mu? Yurttaşın tepkileri ne doğrultuda oluyor sizce anlattıklarınıza göre?
Beste Hanım şöyle, zaten hani artık Sağlık Bakanlığı kurumca doğrudan halkla yüzleşmiyor.
Evet.
Doğrudan yüzleşemediği için ilaç tedariğindeki en büyük zincir olan eczacılar aslında bu yanlış politikaların edilgen faktörü olarak halkın karşısına dikiliyor.
Hı hı.
Halk tabii ki de hesap soruyor. Hani sanılmasın ki bu zamlar kabul edildi.
Hı hı.
Biz bu zamları yaptık. Biz tamam üzerimize düşeni yaptık. Artık bundan sonra top eczacıda asla böyle bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Ama halkımız fedakarca nasıl elektrikten, nasıl doğalgazdan tasarruf ettiyse ilaçtan, sağlıktan da tasarruf yolunu seçiyor.
Hı hı.
Hani böylelikle aslında çok daha dramatik yani tablolar ortaya çıkıyor. Hani bizler de hiç istemiyoruz bunu.
Evet.
Hani bizler yeminli meslekleriz. Tabii ki hastalara kendimiz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Atıyorum ben eczanem Esenyurt'ta, Esenyurt'taki bir ilacı Ortaköy'deki bir eczaneden tamamlamaya çalışıyoruz. Hatta geçen ilginçtir, haberde de konu oldu. Bir tüp bebek tedavisi gören bir hastam reçetesinde hormon replasman tedavisi, yani hormon ilave edilen bir hasta bu.
Hı hı.
Hastaya tam tamına 2500 liralık bir ilaç katkı payı tutarı çıktı bir reçeteden. Bu sadece ve sadece çok üzücü 3 aylık tedavisi için.
Oo.
Yani bir yıl tedavi olduğunu düşünürsek bir hastanın, varın siz hesaplayın.
Evet.
Hani bunlar asgari ücretle çalışan kişiler.
Hı hı. Evet.
Hani artık en temel ihtiyacımız olan sağlık bile bir lüks haline geldi.
Evet, asgari ücretin yarısından fazla bir tutardan söz ettiniz. Aynı zamanda yurttaşın veresiye ilaç aldığı da gündemde tüm bu tablo karşısında. Siz nasıl bu örneklerle hiç karşılaşıyor musunuz? Veresiye ilaç isteyen hastalar oluyor mu sizce?
Tabii şahsen kendi eczanemde benim piyasadan toplam 56 bin lira kadar, 56 bin TL tutarında bir alacağım var.
Hı hı.
Hani halkımızın işte bizden veresiye aldığı, hani borç olarak aldığı, daha sonra doktora yazdırırım diye aldığı ilaçlar bunlar. Daha dramatik şeyler de anlatabilirim size yaşadıklarımdan. Bir hastam bir gün sıkışarak geldi. Dedi ki hiç param yok, bana ilacı verir misiniz dedi. Ben tabii ki dedim. Daha sonra dedi ki ama dedi siz bana inanmıyorsunuz. Ben hani bu parayı getireceğime inanmıyorsunuz. Ruhsatımı bırakıyorum dedi. Çalıştığı şirketin kamyonunun ruhsatını bıraktı. Ben hiç gerek yok dedikçe o ısrar etti.
Şimdi hala kasamda duruyor 16 TL'lik bir ilaç için.
Evet, evet. Peki sizce nasıl olacak? Yani halk tasarruf edecek dediniz ilaç zamlarının ardından. Sağlıkta tasarruf olur mu peki Sayın Buksur?
Sağlıkta tasarrufun olması tabii ki söz konusu değil.
Hı hı.
Hani artık insanlar da hani kuklacıya bakmayı da kuklaya bakıp kuklacıyı görmemeyi bıraktı artık. Kuklacıyı görüyorlar, her şeyin de farkındalar.
Evet.
Doğrudan hani sağlık politikalarının yanlış olduğunu halk da idrak ediyor.
Hı hı.
Artık bıçak kemiğe dayandı. Hani halkımız da gereğini yapacaktır mutlaka.
Hı hı.
Hani bir yerden artık bu bozuk düzen ortadan kalkınca ne yazık ki ancak o zaman sağlıklarına kavuşacaklar.
Hı hı. Peki sizin eczacılar olarak yapmayı planladığınız herhangi bir durum var mıdır? Bir eylemlilik, bir açıklama planlıyor musunuz?
Şöyle,
Hı hı.
zaten odamız bu konuyla alakalı gereken çalışmaları da yürütüyor tabii ki.
Hı hı.
Ama biz bu zamların sadece Şubat ayında değil, yılda en az 4 defa olması, 4 defa kura sabitlenmesi gerektiğini söylüyoruz, gerektiğini savunuyoruz. Böylelikle ilaçların en azından hani yok olma süresinin kısalacağını veya hani bu sürecin daha doğru, daha sağlıklı işleyeceğini düşünüyoruz. Hani biz olaya ne yazık ki hani çok üzülerek hep parasal boyutuyla bakıyoruz. Fakat ilacın bulunamaması en değerli şey.
Evet.
Hani ilaç olmazsa yani hiçbir şekilde tedarik edilemiyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi biz de eczaneler olarak ilacı hastaya doğrudan tedarik zincirde en önemli halka olduğumuz için bunun da en büyük sorunu biz yaşayacağız. Dediğim gibi süreç ilerledikçe de eylemselliğe dönüşeceğini ben de düşünüyorum.
Hı hı. Evet, peki SMA hastaları da var söz konusu olan ve hastalıkları çok yüksek meblağlar getiriyor, gerektiriyor. SMA hastalığı için de kullanılan ilacı SGK'nın karşılayacağı açıklanmıştı. Burada kriter nedir sizce? Yani SMA hastaları ilaca ulaşabilecekler mi? Şu anda ulaşabiliyorlar mı?
Şu anda ulaşılamıyor. Ne yazık ki yine halkımız kendince çabalar içerisine giriyor.
Hı hı.
Bağış kampanyaları oluşturuyor. Medyada tabii ki bu haberler hiç gözükmüyor. Sizin gibi bağımsız medya kurumlarını tenzih ediyorum. Hiçbir şekilde gündem olmuyor.
Hı hı.
Halkımız kendimiz yani her gün Instagram'ı veya sosyal medyayı açtığımızda bununla alakalı bir paylaşım yapan bir sayfa mutlaka karşılaşıyoruz. Mutlaka önümüze geliyor. Hani aslında sorunun yanıtı da burada. Hani biz bu kadar görüyorsak demek ki hala çözüme kavuşmayan bir problem.
Hı hı. Evet. Evet, evet Sayın Buksur, aktardıklarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Beste Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, ilaçta yaşanan tedarik krizine dair eczacı Utku Buksur'la konuştuk. Kendisi ilaçta yaşanan tedarik krizinin sebebinin dışa bağımlı bir ülke olduğumuzdan bahsetti. Esas nedeninin ve kendi etken maddemizi kendimizin üretemediğinden bahsetti. Aynı zamanda ilaç zamlarının ardından halkın ilaçtan tasarruf ettiğini, hatta ilaçları veresiye yazdırdığını söyledi eczacılara. Sıradaki haberimize devam.